Zpor'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zpor tarihinin bir ilki gerçekleşiyor. Röportajımız olacak, özel röportajımız. Çok da özel birisiyle başlamak istedik. Yanımızda Sinan Kaloğlu var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler Efe'cim.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
İyiyim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum. Zaten sizleri takip ediyordum. Harika işler başarıyorsunuz.
Çok sağ olun hocam.
Burada olmaktan dolayı da ayrıca mutluyum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Biz de kısa dönemlik teknik direktörlük döneminizi takip etmekten, oynatmak istediğiniz oyunu, çalıştığınız o metotları görmekten hocam gurur duyuyoruz. İnşallah çok daha güzel yerlerde göreceğiz sizi.
İnşallah.
Deyip ilk soruma geçeyim hocam.
Evet.
Sizi yakın zamanda bir yerde görecek miyiz? Görüştüğünüz bir yer var mı?
Evet, teşekkür ederim Efe'cim öncelikle. Sizlerin bu güzel yorumunu burada duymak beni çok mutlu etti açıkçası. Çünkü hep bir şeyleri başarmaya çalışan, gelişen, gelişmekte olan bir hocayım, antrenörüm ve gerçekten hedefleri olan bir insanım.
Evet.
Bunu da inşallah ülkemizi yurt dışında ileride büyük liglerde temsil ederek göstereceğim. Ama tabii ki kolay bir süreçlerden geçmiyorum.
İnşallah.
üç tane takım çalıştırdım. üç takımda da belli sıkıntılar, durumlar vardı ama çok şükür iyi şekilde başarılı olduk. Bunları duymak ayrıca beni mutlu etti. Evet, Allah nasip ederse bir takıma gideceğim. Ee, sezon başı da görüştüğüm takımlar oldu. Hala da oluyor. İsim bende kalsın ama şimdi şartların doğru oluşmasını, doğru yere e, gidip doğru bir şeyleri göstermek istiyorum sevgili Efe'cim. O yüzden şu anda maçları takip ediyorum. Kişisel gelişimime devam ediyorum ve şu anda durumum bu.
Tam olarak onu soracaktım hocam. Şu an yaklaşık bir yedi aydır takım çalıştırmıyorsunuz. Bu dönemde ekstra hani zaten futbolu izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Son dönemlerde gelişen takımlar, onları da size soracağım.
Evet.
Bu yedi aylık süreçte neler yaptınız? Nasıl kendinizi geliştirdiniz?
Nasıl geliştirdim? Öncelikle tabii ilk önce ailemle daha fazla vakit geçirdim. Daha sonrasında da Avrupa'da belli maçlara giderek belli stadyumlarda belli takımları takip ettim. Belli antrenmanları takip ettim. Bazı hocaları takip ediyorum. E, neticesinde kişisel gelişimimi devam ettiriyorum. İşte yabancı dil, Almanca ve İngilizceyi ben sonradan öğrenerek orta seviye e, duruma getirdim. E, onları geliştirme aşamasında bazı çalışmalar yapıyorum. E, Türkiye Süper Ligi'ni ve T F birinci Ligi özellikle takip ediyorum bu ligleri. Bu liglerdeki takımları takip ediyorum. E, zaman zaman Türkiye'de işte yayınlarım oluyor, yayınlara geliyorum, röportajlarım oluyor.
Evet.
Sizler gibi değerli arkadaşların davetlerine geliyorum. Açıkçası bu süreç böyle devam ediyor şu anda.
Ki hocam aslında çalışmayan teknik direktörlerin de hem böyle kendini yenileme süreçlerinde psikolojik anlamda da gelişmesi çok çok önemli oluyor. Çünkü zor bir Kayserispor döneminiz vardı en son çalıştırdığınız kulüp anlamında söylüyorum.
Evet.
Kayserispor'daki çalıştığınız dönemi nasıl özetlersiniz?
Yani açıkçası ben bilginin peşinde, bilginin gücüne inanan bir insan olarak devam ediyorum sevgili Efe. Evet, yüksek, üst düzey belki futbol oynayabiliriz ama futbolculuğumuz bir yerde kaldı. Artık antrenörlük farklı bir boyut ve bilgi ve tecrübe gerektiriyor. Yani Çalıştırdığım takımlarda geliştim. E, oradaki problemler beni gerçekten iyi bir tecrübe kazandırdı. Kazandırmaya da devam edecek. Ama bilgi, eğitim bence çok önemli ve o doğrultuda da ilerliyorum. Kayserispor süreci aslında bakarsanız benim adıma başlangıç olarak çok iyi bir başlangıçla başladık.
Evet.
İlk dört maçımız sekiz puanla geçti. Ama şöyle bir şey vardı. Tabii bunu samimice söylüyorum. Kolay bir şey değildi. Ama beni ve ekibimi yani istemeyen, kabul etmeyen bir grup vardı orada. O grubu ben saygı duyuyorum. Bir şey demiyorum. Sonuçta evet, taraftar grubu olarak söylüyorum.
Taraftar grubu olarak mı hocam? Hı.
Orada böyle birazcık değersiz hissedildik. Yani hani şimdi düşünün, ilk iki maç dört puan alıyorsunuz, ilk dört maç sekiz puan alıyorsunuz ama istifaya davet ediliyorsunuz. Bir şeyleri yapıyorsunuz, zaman harcıyorsunuz, mesai harcıyorsunuz ve takımı belli bir seviyeye getiriyorsunuz ama karşılığında övgü alacağımız yerde işte istifaya çağırmak, işte değer gösterilmemek bizi üzdü, beni üzdü açıkçası.
Hı hı. Eleştiriler.
Duygusal olarak bir kırılma oldu diyebilirim.
Hı hı.
Neticesinde sonuçlarda fikstür gereği iyi takımlarla oynayıp sonuçlar da son zamanlarda iyi gelmeyince biz yollarımızı ayırdık. Ama takımı getirdiğimiz nokta, aldığımız puanlar hem mental olarak hem fiziksel olarak e, oynattığımız futbol özellikle, işte bilenler bilir biz çok güçlü ofansif bir futbol da oynattık orada. Evet, farklı mağlubiyetlerimiz oldu özellikle Galatasaray Fener maçları ama o maçlarda da işte maça nasıl başladığımız, hangi penaltıyla, nasıl bir penaltıyla maça başladığımız ortadaydı. Ama yine de çok güçlü bir futbol oynadık. Herkes bunu gördü. Ben ofansif futbolun, güçlü kolektif futbolun taraftarıyım açıkçası. Ama sonuçta gelinen noktada yollarımızı ayırdık ve neticesinde de benim için güzel bir tecrübe oldu on iki hafta.
Hakem konuşan bir teknik direktör de değilsiniz ben basın toplantılarınızı izlediğim zaman. Yani bunu görmedim hiçbir zaman. Peki hocam genel şu anda Süper Lig'e baktığımız zaman nasıl bir lig görüyorsunuz? Yani daha çok gelişen bir lig mi yoksa sadece para harcanan bir lig mi?
Yani evet, açıkçası hakemlerden canım da yandı sevgili Efe.
Evet.
Özellikle iç sahada oynadığımız büyük takımlara karşı maçlarda maalesef maçlara mağlup başladık. Tekrar oralara girmek istemiyorum. Ama tabii her biz teknik adamlar olarak biz kendimizi ne kadar geliştirmeye çalışıyorsak da hakemler de kendilerini geliştirmek zorunda. O yüzden bir taraf gelişip bir taraf gelişmediği zaman aslında bu ritim tam olmuyor. Ben hakemlerin gün geçtikçe inşallah kendileri geliştireceklerine inanıyorum. Kötü niyetli düşünmüyorum.
İnşallah.
İnşallah da öyle olur. Evet, yani Türkiye Süper Ligi'ne baktığımızda Galatasaray ile Fener çıtayı çok yükselttiğini, ekonomik anlamda da futbolcu kalitesi anlamında da daha e, ligden biraz daha sıyrılıp gittiğini görüyorum.
Evet.
Anadolu takımlarının içinde bulunduğu ekonomik problemlerin gün geçtikçe onları hataya zorladığını, bocaladığını ve anlık kararlar verdiklerinin daha çok takibinde oluyorum, görüyorum. Bu da gelişen bir ligin ziyadesinde gelişmeyen bir lig ve geriye giden bir lig konumuna doğru gidiyor Türkiye Süper Ligi.
Çünkü rekabet ne kadar çok takımın içinde olursa o zaman daha güçlü bir lig, daha seyredilir bir lig, daha iyi bir lig anlamına geliyor. Ama umarım, umarım kulüplerimiz planlı ve projeli bir şekilde bir plan dahilinde bir felsefe oturtturarak devam ederlerse Türk futbolu için daha güzel kazanımlar olacaktır.
Ben mesela bir izleyici gözüyle yorumladığım zaman hocam ligi hiçbir maçı neredeyse taktiksel anlamda yorumlayamıyoruz. Çünkü yani teknik direktörlerin de bazı eksiklikleri var tabii ki. Ama oyuncu grubunun böyle hani daha doğru seçilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü baktığımız zaman bir iki on bire hani örnek veriyorum normal bir Anadolu takımının bir oyuncu böyle yıldız olma hakkı var. O da işte biraz maddi durumdan dolayı. Sonra işte üç büyüklere, dört büyüklere baktığımız zaman aslında Trabzonspor birazcık daha bu sene scouting transferlerine yöneldi ama üç büyük takım daha çok böyle işte Premier Lig'den alayım, isim alayım. İşte örnek veriyorum Beşiktaş Sancho'ya gitmeye çalışıyor.
Evet.
Galatasaray zaten Osimhen'e gitti, aldı. Fenerbahçe'nin gitti işte onlar da Sancho'ya gitti gibi gibi. Hani bu gibi isimlere gidiliyor. Sizce bu doğru mu? Yani Süper Lig'de yıldız sizce kazandırıyor mu? Tabii ki maç kazandırıyor. İşte Osimhen'i görüyoruz. Baktığımız zaman zamanında Dzeko gibi yıldızlar maç kazandırıyor tabii ki ama bu yıldızlar Süper Lig için mi yoksa Avrupa'da bir hedef konulmalı mı?
Evet. Şimdi tabii bu aslında bu sorunun cevabı birkaç tane var sevgili Efe.
Hı hı.
Bana göre şuna bir karar vermemiz lazım. Birincisi, Türkiye Süper Ligi'nin marka değerini nasıl sağlarız? Yıldız oyuncu transferleriyle mi? Yoksa kulüp takımlarının Avrupa'da ve milli takımlarımızın Avrupa'da gösterdiği başarıyla mı yakalarız?
Başarı.
Bu marka değerini biz nasıl arttırırız? Maalesef uzun yıllardır, uzun yıllardır Avrupa'da çok başarılı olamıyoruz. Tek Avrupa'da gündeme gelme noktamız işte yıldız isimleri ülkemize getirip bu ligimizde oynatarak birazcık ön plana çıkıyoruz bu lig.
Evet.
Ama Avrupa'da bizim ligimize e, görülen değer bu değil.
Evet.
Yani şöyle, yani Avrupa'da şöyle bir algı var. Evet, Türklerin çok parası var. Futbolu noktalamaya yakın oyuncuların uğrayacağı, tercih edeceği, aynı zamanda Avrupa kupalarında da oynayabileceği bir yer.
Tercih etti.
Şimdi bazı hedefi olan oyuncular tekrardan çıkış yakalamak için gelen oyuncular oluyor.
Evet.
Bunlara biz fırsat transferi diyoruz biraz da. Aslında Osimhen'in transferi gibi, Icardi'nin transferi gibi.
Evet.
Bunlar fırsat transferleri. Bunlar kendilerinin tekrardan düşüşte olan oyuncuların tekrardan sahneye çıkabilme, hem Avrupa kupalarında hem ligde düzenli oynayarak bir performansı yakalama ligi gibi gördükleri için geldiler. Ama işin özünde aslında bence tüm kulüplerin yapması gereken tek bir şey var. Her kulüp kendi bünyesine göre bir felsefe yapması lazım.
Evet.
Mesela felsefe nedir? Barcelona'nın La Masia diye bir altyapısı var mesela. Şimdi bu altyapıdaki oyuncuları A takıma göre hazırlıyorlar.
Evet.
Hangi hoca gelirse gelsin, hangi başkan Barcelona'ya gelirse gelsin, yönetim gelirse gelsin bu felsefe değişmez. Topa sahip total futbolun temsilciliğinde devam eden bir sistem var. Şimdi Barcelona takımı gidip kolay kolay Simeone'yi hoca olarak getirmez mesela. Yani bu tip şeyler. Onlara, onların sistemine, felsefesine göre bir hoca getirirler. Bence Türkiye'deki takımlar da bir felsefe doğurmalı, bir felsefe yapmalı. Bu felsefeye uygun altyapılarını dizayn etmeli. A takımdaki oyuncuları ve hocaları buna göre dizayn etmeli. Bizim Avrupa'da şöyle bir güzel yönümüz var. Birincisi çok genç bir nüfusa sahibiz, bu bir. Bana göre Avrupa'daki en yetenekli genç grubuna, en yetenekli oyuncu grubuna da bence sahibiz. Avrupa'da bu kadar genç oyuncular yetişmiyor. Hatta şöyle örnek vereyim. Yani sonuçta Almanya seksen beş doksan milyonluk bir ülke. Milli takımına baktığımızda son yıllarda en yetenekli oyuncular Türk kökenli oyuncular baktığında aslında çıkıyor.
Evet.
İşte buradan yola çıkarsak hem Avrupa'da hem Türkiye'de çok yetenekli oyuncularımız var.
Kesinlikle.
Ama biz bu yetenekli oyuncuları değerlendirmek yerine taraftarı mutlu edecek birazcık popülist yaklaşımlara yöneliyoruz. İşte yıldız isimleri alıyoruz ve başarıyı yıldız isimler üzerinden yorumluyoruz. Hayır, sistem başarıyı getirir. O yüzden kulüplerin genel çoğunda sistemsizlik olduğu için hangi hoca gelirse gelsin, hangi futbolcu gelirse gelsin günlük anlık başarılar ya oluyor ya olmuyor. Genel olarak da başarısızlık oluyor.
Evet.
O yüzden bence Türk futbolunun bir sisteme, her kulübünde bir felsefeye ihtiyacı var.
Bu felsefeden yola çıkarsak hocam, hani baktığımız zaman bizim kulüplerimizin artık felsefesi birazcık daha yıldız oyuncu getirelim felsefesi oldu, özellikle büyük takımları konuştuğumuz zaman. Bir de yeni aslında böyle birkaç aydır gündem olan bir konu var. O da camianın evladı konusu.
Şimdi şöyle sevgili Efe, ben şuna şöyle cevap vereyim soruna. Şimdi kulüpler, kulüplerin içinde aidiyet duygusu çok önemlidir. Şimdi Avrupa'da bunun çok örneğini görüyoruz. Altyapıdan A takıma çıkmış ve futbolunu orada noktalamış oyuncular var. Ve daha sonrasında kulüpler bu oyunculara bir e, proje sunuyor. İşte altyapıda hocalığa başlatıyor, sonra A takımı hoca yapıyor. Yani aidiyet duygusu her şeyin üstünde aslında. Bir futbolcu oynadığı takıma, oynadığı kulübe ne kadar çok aidiyet duygusu hissederse orada başarı gelir aslında. İşte kulüplerin içine ne kadar çok yabancı oyuncu, aidiyet duygusunu az hisseden oyuncuları sokarsanız bu sefer aslında başarısızlığın bir nedeni daha olmuş oluyor.
Hı hı.
Bunu hazırlamış oluyorsunuz. Haliyle camianın çocuğu demek, ailenin çocuğu demek, bu söylem buradan geliyor. Aidiyet duygusunu geliştiriyor. Evet, ama bir nokta var. Şimdi siz bir oyuncunuz var ve onu aileden bir parça olarak görüyorsunuz. Camianın bir parçası olarak görüyorsunuz ama şartları aynı sunmuyorsunuz. Şimdi gelen yabancı oyuncu bu e, aidiyet duygusunu hisseden oyuncudan çok çok daha fazla bir kontrat bedeli alıyor.
Evet.
Çok çok daha fazla değer görüyor. Şimdi o zaman o çocuk orada ne düşünecek? Şimdi o da katkı sunuyor. Belki o yabancı oyuncudan daha fazla katkı sunuyor o oyuncu.
Hı hı.
Ama altyapıdan geldiği için, yerli olduğu için ona tanınan haklarla, ona tanınan, sunulan şartlarla diğer aynı değil. Haliyle o da aynı beklentiye giriyor. Bunu görmediği zaman sorun başlıyor zaten.
A- Barış'ın aldığı parayla Sané'nin aldığı, Osimhen'in aldığı, yani yan yana oynadığı oyuncularla çok çok daha az bir maaş alıyor ve Arabistan'dan gelen teklifin de yedi sekiz katı olduğu konuşuluyor. Siz bu konu hakkında neler söylersiniz?
Şimdi bu konunun içeriğini bilmiyorum.
Hı hı.
O yüzden tam net bir yorum yapamam ama şöyle bir şey söyleyebilirim sevgili Efe. Şimdi Barış Galatasaray son iki üç sezondur çok büyük katkı sunmuş, istikrarlı oynayan, hem Galatasaray'da hem A milli takımda yarar sağlamış bir oyuncu. Gerçekten de her bölgede oynayabilen, takımın ihtiyacı olduğu her yerde de ben oynarım diyen ve oynayan, görev alan bir oyuncu. Bunu da layığıyla yapıyor. Özellikle geçen sezon skora katkısı, oyun gücü, bu sene başlangıcı zaten Barış'ın teklif almasını sağladı. Şimdi şöyle bir şey var. Yerli oyuncuların bir takımın içinde bir dengesi de vardır oyuncuların.
Evet.
Ve yerli oyuncular özellikle beklentileri camiaları tarafından bir, değer görmesi, iki, bu değere karşılık kontrat bedelini alması. Şimdi anladığım kadarıyla senin söyleminden gidiyorum. Şimdi Barış istediği kontrat şartlarını Galatasaray'dan alamıyor. Ama bunu sorgulamamız lazım. Niye alamıyor? Şimdi bu çocuk son iki üç sezondur en iyi şekilde görev yapıyor. Gerçekten de çok da başarılı oldu. Haliyle belki bir Sané kadar, belki bir Osimhen kadar, Icardi kadar bir sözleşme bedeli belki e, istemiyor. Belki onlar kadar istemiyor. Ama en azından onu mutlu edebilecek bir şekilde bir kontrata sahip olması çok doğal.
Evet.
Bunu alamayınca haliyle oyuncu dış tekliflere yöneliyor. Bu da çok gayet normal çünkü Barış bir profesyonel futbolcu açıkçası. Bence bu konuyu Galatasaray camiasının kendi içinde, yönetiminin kendi içinde çözeceğini düşünüyorum. Barış'ı da e, bence kaybetmemeleri gerektiğini düşünüyorum. Her ne kadar bonservisi ne kadar olacak, neye verecekler bilmiyorum. Ama Galatasaray için Barış etkili bir oyuncu, bir e, hocanın, Okan Hoca'nın elini güçlendiren bir oyuncu. Her mevki anlamında söylüyorum. Tabii onların kararı bekleyip göreceğiz.
Mourinho hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi şöyle, bir kere tartışmasız dünya çapında büyük bir hoca. Geldiğinde ben dahil herkesi heyecanlandıran bir isimdi. Doğruya doğru. Şimdi tabii izleyenlerimiz benim yapacağım yorumlara, birazdan yapacağım yorumlara şöyle bir şey diyebilirler. Ben onlara hak veriyorum. Ya Sinan Kaloğlu, sen daha yeni antrenörsün, daha neyi başardın da burada geliyorsun Mourinho'yu eleştiriyorsun diyebilirler.
Estağfurullah hocam. Estağfurullah.
Ama onlara da ben şöyle söylüyorum. Sevgili dostlar, eleştiririm. Neden eleştiririm? Ben yeni bir jenerasyon hocalardan biriyim. Teknik direktörlüğe başlamadan önce Futbol Federasyonu'nda Oğuz Çetin hocama çok teşekkür ederim. Bana bir eğitimci görevi verdi. Ben aynı zamanda Futbol Federasyonu'nda işte lisansları veren, eğitim veren o eğitimcilerden biriydim. C lisans, B lisans, A lisans. Yani Futbolun prensiplerini öğreten, bunun üstünde lisans veren biriyim. Haliyle ben büyük isimlerden, büyük hocalardan, özellikle karşılıklı rakip olduğumuz hocalardan bir şeyler öğrenmek, görmek ve ona göre de kendimi geliştirmek istiyorum doğruyu söylemek gerekirse. Uzun zamandır Fenerbahçe'nin oyun gücünün artmadığını, bir oyun kurgusunun olmadığını, futbolun hücum ve savunma prensiplerinin tam uygulanmadığını zaten görüyorum. Ben taraftar gibi izlemiyorum ki.
Evet.
Ben oyunun pozisyonel tarafına bakıyorum.
Teknik taktik tarafı.
Teknik tarafına bakıyorum.
Edson Alvarez'i transfer etti. Premier Lig'de, Hollanda Ligi'nde başarılı olmuş bir futbolcu. O yani Edson Alvarez hakkında neler söylersiniz hocam? Bildiğiniz bir futbolcu mu çok?
Yani şimdi tabii ki etkili bir oyuncu, lider bir oyuncu.
Hı hı.
Yani takıma kesinlikle ruh katacak bir oyuncu. Hani böyle gerçekten takım arkadaşını savunan bir oyuncu. Agresif bir yapısı da var. Ama şöyle bir durum var. Hani bir oyuncu, iki oyuncu üzerinden değil de aslında sistem üzerinden konuşmamız lazım.
Hı hı. Evet.
Şimdi önde işte En-Nesyri baskıya gittiğinde arkadaki oyuncular ne yapacak? En arkadaki oyuncular ne yapacak? Ona bir bakmak lazım. Şimdi bir dinamikliği, bir uyum, uyumu olmayan bir Fenerbahçe var. Hem hücumda hem savunmada. Şimdi takım olma uygu, olayı, yani takım demek bir uyum demek.
Evet.
Yani ne demek? Oyuncu takım arkadaşının nereye koştuğunu ezbere bilirsin. Bazen konuşmazsın saha içinde, arkadaşını uyarmazsın ama göz göze geldiğinde ne olduğunu anlarsın.
Evet.
Şimdi Galatasaray bunu başardı. Galatasaray bir takım olgusu var. Fenerbahçe tam bunu daha henüz yapamadı. Fenerbahçe'de o sorumluluğu saha içinde alıp da yapacak oyuncu da sayısı da az. Yaş itibariyle, yani takımın yaş şeyini düşünürsek de durumunu, haliyle e, baskı yapamayan, yani atletik seviyesi daha düşük bir takım var karşımızda.
Ortalaması. Düşük.
Galatasaray bu konuda da avantajlı. Atletik oyunculara sahip, baskıyı birlikte iyi yapıyorlar. En önemlisi orta sahasında çok güçlüler. Ama Galatasaray mesafeyi daraltan, takım boyunu kısaltan bir yapıya sahip.
Evet.
Önde ya da arkada. Ama Fenerbahçe bunda kopukluk yaşıyor. Şimdi Fred kötü oyuncu diyebilir miyiz? Amrabat kötü oyuncu diyebilir miyiz? Diyemeyiz değil mi?
Diyemeyiz.
Alvarez de geldiğinde fark etmiyor. Kim gelirse gelsin. Ama bu oyuncuların hepsi eğer takım genişte oynarsa, genişte oynarsa o zaman etkisiz hale gelir.
Aslında her oyuncu öyle değil mi hocam yani?
Evet, her oyuncu öyle.
Genişte oynayıp çok başarılı olan bir oyuncu yok zaten. Ama şu anda özellikle derbi maçlarını dışarıda tuttuğumuz zaman çok başarılı bir Solskjaer göremiyoruz.
Daha iyi olmasını isterim ama her geçen gün daha iyi kötüye giden bir yapı var da. Şimdi Beşiktaşlı taraftarlı dostlarım belki bana şimdi kızabilirler ama ben bazı gerçekleri söylemek zorundayım. Bu gerçeklerden bir tanesi şu. Beşiktaş'ın öncelikle taraftarı şunu anlaması lazım. Beşiktaş'ın şu anki içinde bulunduğu ekonomik yapı, yani kulübün içindeki durum ve kadro yapısı şampiyonluğu getirmez. Dünyanın en iyi hocası da olsanız, getirseniz şu kadro şampiyon olmaz.
Hı hı.
Ve bu kadronun e, yenilenmesi gerekir. Ama pahalı oyuncularla değil. Şimdi burada Serdar Başkan'a ve yönetime çok baskı var. Haliyle o da taraftarı memnun edebilmek için işte pahalı transferlere, yıldız isimlere yöneliyor. Hayır. Aslında yapması gereken, bence benim fikrim bu, Beşiktaş'ın bir eylem planına geçmesi gerekir. üç yıllık, dört yıllık. Yani bir feda sezonundaki gibi taraftara doğruları dürüstçe anlatıp taraftarı, çünkü taraftar öyle, Beşiktaş taraftarı gerçekten de kulübüne, takımına sahip çıkar. Ama yeter ki Beşiktaş taraftarına açık olun, dürüst olun.
Evet.
Yani o bunu yaptığınız zaman o zaman Beşiktaş taraftarı anlayacaktır. Bir beklentiye girmeden belki de şampiyonluğu üç yıl daha bekleyecektir. Ama üç yıl sonunda gerçekten sağlam bir Beşiktaş'a altyapısıyla, üst yapısıyla dönüşebilir. Ama bunun için de bir plana ihtiyacı var.
Hocam birazcık da böyle aslında Beşiktaş'ı konuşmuşken sizin de futbolculuk dönemlerinize gidelim. Beşiktaş'a ilk transfer olduğunuz zamanki hislerinizi öğrenebilir miyiz acaba?
Evet, çok heyecanlıydım sevgili Efe. Çünkü aslında benim futbolcu olma isteğimin başında Beşiktaş formasını giymek vardı. O yüzden ilk Beşiktaş'a karşı forma giydiğimde, Altay formasıyla Beşiktaş'ta İnönü Stadı'nda o zamanki seyircinin karşısına çıktığımda kırk bin seyirci beni tribünlere davet etmişti. Çok mutlu olmuştum. Yani çok heyecanlanmıştım. İlk sonra tabii o formayı giymek beni çok heyecanlandırdı ama tabii ben gerçek Sinan Kaloğlu'nu, Beşiktaş'ta o beklentileri karşılayacak Sinan Kaloğlu'nu gösteremedim. Bu sadece benim elimde de değildi ama göremediler. Bazı şartlar, çevresel şeyler buna etkili oldu, etken oldu ama bazı şeylerim, hayallerim Beşiktaş'ta futbolculuk anlamında yarım kaldı sevgili Efe. Ha, Beşiktaş'tan çok kiralık takımlara gittim. Gittiğim takımlarda A milli takım düzeyine kadar da gittim.
Hı hı.
Hep de sevildim, oynadım her yerde. Çok da sevildim ama Beşiktaş'la alakalı o şeyim yarım kaldı. İnşallah ileride <laughs> antrenörlüğümde teknik direktör olarak tamamlarım bazı durumları.
Teknik direktörlük anlamında. İnşallah hocam, bizim de temennimiz o olur.
Hı hı.
Avrupa'da peki hocam örnek aldığınız, böyle oyun anlamında takım da olur, teknik direktör de olur, böyle izlemekten çok zevk alıyorum dediğiniz bir takım ya da teknik direktör var mı?
Ya şimdi tabii işin çeşitli çok farklı antrenörleri var, tarzları var sevgili Efe.
Hı hı.
Hepsini takip ediyorum. Kendi çalıştırdığım hocalara da baktım daha önce de. Şimdi öncelikle kendi tarzımı bulmak için önce kendimi dinliyorum ve kendimi izliyorum. Şimdi tabii ki örnek aldığım başarılarıyla, kişilikleriyle örnek aldığım hocalar oluyor. Mesela bir dönem Klopp'un oyuncularla olan ilişkisi çok bana iyi bir örnek oluyordu iletişim anlamında.
İletişim.
Pep Guardiola'nın işte e, sahanın içindeki varyasyonları, oyun kurulumları bana iyi örnek oluyordu. Sarri'nin işte e, matematiği kullanması sahanın içinde bana iyi bir örnek oluyordu.
Evet.
E, De Zerbi sonra bir dönem çıktı İngiltere Premier Lig'de geriden oyun kurması, kareler, üçgenler, işte onlarla oyun kurulumu e, hoşuma gidiyordu bir dönem. İşte son dönemde de baktığımızda Luis Enrique'nin bir takım olgusunu, hem hücumu hem savunmayı takımı birlikte hareket ettirmesi aslında hoşuma gitti.
Evet.
Simeone'nin şartlar ne olursa olsun hiç kimsenin şeyine bakmadan Atletico Madrid'i kompakt oynatarak, kimsenin de umurunda olmayacak şekilde defansif oynatarak başardığı başarılar, yakaladığı başarılar bana iyi bir örnek oldu. Her şeyden bir şeyler görüyorum açıkçası ama işte dediğim gibi Luis Enrique'nin son dönemlerdeki çıkışı, yıldız isimlerle değil de takım olgusunu oluşturan oyuncularla hem savunmada hem hücumda birlikte hareket eden, hızlı oynamayı tercih eden takım olgusu benim şu anda hoşuma giden etkenlerden biri.
Peki hocam, Paris Saint-Germain'den birazcık daha alt lige gidelim. Bursaspor'a gidelim. Zaten eskiden de oynadığınız, atmosferini yaşadığınız bir kulüp.
Evet. Evet.
Ben de son Eskişehir Bursaspor maçına gitmiştim. İki böyle çok aslında büyük camia, küçük liglerde de olsa büyük camianın iki maçıydı, dostluk maçı da olsa. Ve ben gerçekten atmosfere inanamadım. Bursaspor taraftarı ile ilgili neler söylersiniz?
Evet, yani e, aslında ne söylesek az.
Bence de.
Ya gerçekten öncelikle ben Bursaspor'u ve Bursaspor taraftarını, Bursa şehrini çok seviyorum. Onlar beni çok sevdi. Ben çok güzel iki sezon geçirdim orada ve bana Bursalı Sinan lakabını taktılar ve ilk kez bir futbolcuya böyle bir lakap taktılar.
Çok güzel.
Bu çok beni mutlu etti, onur etti. Bizim onlarla çok güzel bir bağımız vardı. Ben iki sezon oynadıktan sonra Almanya'ya transfer oldum zaten, Bundesliga'ya gittim. Ama düşünün, ben Hollanda'da oynarken Bursaspor şampiyon oldu. Sanki ben Bursaspor'un oyuncusuymuşum gibi birçok kişi beni aradı ve tebrik etti. Ben de herkes aradım, tebrik ettim. Yani sanki ben şampiyon olmuşum gibi hissettim. O yüzden benim Bursaspor'la bağım çok güçlü. Ben onları çok seviyorum, taraftarları da, camiayı da. Onların küllerinden doğmasını çok böyle sevinerek izliyorum. Başkan Enes Bey ve yönetim kurulu, işte bakanımız Faruk Bey olsun. Gerçekten taşın altına elini soktular. Çok büyük bir, güzel bir olayı başardılar. Başarmaya da devam ediyorlar.
Kesinlikle.
Tabii belediye baş, Bursa Belediye Başkanımızın da çok büyük destekleri var. Bence Bursaspor şampiyon bir kulüp, büyük bir kulüp. Bunu ayrı tutuyorum. Ama dünyada tüm şehrin e, duygusunun ortak noktasının yaşandığı bir tutkunun olduğu ender şehirlerden biridir. İnsanlar gerçekten yüzde doksan dokuz Bursasporludur o şehirde.
Evet.
Ve bizim zamanımızda eski statta daha çok oynuyorduk. Oranın havası çok başkaydı. Muhtemelen orayı da özlüyordur zaten Bursasporlu taraftarlar, dostlarımız.
Evet.
İçerisi yirmi yirmi beş bin kişi, dışarıda bir yirmi beş bin otuz bin olurdu.
Evet.
Bayağı bir kalırdı. O heyecan çok başkaydı. Bursaspor'un küllerinden doğması, tekrardan Süper Lig'e doğru gelmesi beni çok mutlu ediyor. Tekrardan özlenen o eski günlere dönecektir Bursaspor. Şampiyonluğu ko- kovalayan, şampiyon olan bir büyük takım hüviyeti devam edecektir diye düşünüyorum ben.
İnşallah hatalarından ders almıştır diye düşünüyorum. Eski hatalarından ve daha da güçlenerek geldiğini düşünüyorum.
Evet. Ki zaten hani baktığımız zaman taraftar aslında Şampiyonlar Ligi ama sadece şu an e, kulüp ikinci ligde.
Evet.
İnşallah onları da Süper Lig'e bekliyoruz.
İnşallah.
Kapatmadan önce hocam size rehberinizdeki en ünlü kişiyi sormak istiyorum. Sizin rehberinizdeki en ünlü kişi kim?
Evet, rehberimde birçok ünlü arkadaşım var. Eski futbolcu, şu an futbolcu, antrenör, teknik direktör, sportif direktör ama ben hem ünlü hem sevdiğim kişi anlamında dersek Arda Turan'ı söylerim.
Hı hı. Evet, Sinan Hoca ile çok çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Hocam çok teşekkür ederim. Bize gerçekten şeref verdiniz. Hem güzel yorumlarınızla hem de kariyeriniz inşallah çok çok iyi gider. Biz de bunu çok çok daha böyle hani Avrupa'da iyi bir takımda çalışırken görürüz ve tekrardan sizle yapma şansına inşallah şerefine nail oluruz. Çok teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ederim sevgili Efe'cim.
Rica ederim hocam.
Beni davet ettiniz. Sizleri zaten beğenerek takip ediyordum. Çok da güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Öncelikle başta sana ve tüm buradaki ekibe teşekkür ederim. Çok güzel bir enerji var burada. İnşallah bundan sonra da daha da iyi gelişerek devam edersiniz. Biz de daha çok severek sizi takip ederiz.
İnşallah. Ben de buradan Murat abiye, Ayşe'ye, Fatih abiye ve bana yardımcı olan Emre abiye çok çok teşekkür ederim. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.